Oruç tutarken kilo almak istemiyorsanız bunları mutlaka yapın. Sakın gece yatarken niyet edip uyumayın, mutlaka sahura kalkın. İftarda midenizi birdenbire doldurmayın. Yemeniz gerekenleri iftar ile sahur arasına aralık bir şekilde yerleştirin. Bol su içmeyi unutmayın. Tatlı tercihlerinizi sütlü tatlı olarak yapın. Meyve ve sebze tüketiminizi artırın. Haftada 2 kez sütlü tatlı tüketip diğer günlerde meyve veya kuru meyveyi tatlı olarak kullanın. İftardan 1-2 saat sonra hafif yürüyüş yapmaya çalışın. İftariyelikler genelde yüksek yağ içerir, bu sebeple her gün tek bir seçim yapın. Örneğin bir gün tereyağı bal, diğer gün 2-3 dilim sucuk, sonraki gün peynir zeytin gibi. Yemeklerin suyunu tüketmemeye çalışın, bu şekilde daha az yağ almış olursunuz. Yavaş yemeye çalışın ve mutlaka iyi çiğneyin. Sıvı ihtiyacını karşılamak için az şekerli komposto veya şeker yerine bal ilave edilmiş soğuk içecekler tercih edin.